Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kariyerimizin 10. bölümü, kanalımızın 10. videosu, yani upgrade videosuna hoş geldiniz. Hatırlarsanız ilk videolarında söylemiştik. Onar onar bir upgrade gelecek her videoda. Her 10 videoda demiştik. O yüzden bu video upgrade videosu. Neler olacağını, kapak fotoğrafını değiştireceğim bu arada. Kapak fotoğrafı eski kanalımın kapak fotoğrafıydı. Hatırlarsanız söylemiştim onu da. Onu değiştireceğim. Acayip güzel bir kapak fotoğrafı yaptım. Değiştireceğiz. 10. videomuza özel de güzel bir derbi geldi. Borussia Dortmund 2 ile oynuyoruz. Dortmund 2 ama Borussia Dortmund 2. Yani ikinci takım. Mesela Freiburg'un da ikinci takımı var. O da burada. Onun da oynayacağız. Merak etmeyin. Of, karlı. Stadyon için 23. May'de oynuyoruz. Deplasmanda. Çıkıyorlar sahaya. Biz de çıkıyoruz. Ben ne varım? Maç reytingi 8.5 diyeceğim. Ya da uzaktan gol mü desek ki? Yok ya. Şey yapayım. Aynen maç reytingi yapacağım ya. Maç reytingi güzel olur. Bir önceki videomuzda da Leipzig'i yenmiştik. Çok güzel bir galibiyet almıştık. Orada Bujaliski abiyle acayip eşleşme yapmıştık. Hatırlarsanız. Onlarda bir oyuncu Dries Mertens'e benziyor. Selamlaşma falsı. Oğlum sahaları çok kötüymüş be. Biz bunları bir atarız. Oğlum bu ne biçim saha ya? Ben hayatımda böyle saha görmedim ya. Şoskoleski hocam bu ne ya? Hayatım Jombo, Bulter, Jakob, Pinkong, Frie. Rogo, Anik, Süver, Prepenge, Gobel ve Ozinki, Zimmerman şey öyle yapmış. Şaner, Bayern, Molenko, Kabe, Bujaliski, Şalp ve Yandıraviski, Karaviyev.
Wir leben Viel Spaß!
Kareviye, Buçan, Popov, Strata, Bunçak. Alexander Şoskolevski yine aynı kadroyla çıkıyor. Güzel bir derbi. Bu arada Dortmund da çizgileri şey yapmış. Onu da fark ettim. Bujaliski ne yapıyor Bujaliski? Bujaliski abi yapma ya. Biz seninle güzel eşleşiyoruz, yapma. Bujaliski. Kabaev. Kabaev aç ortayı Dubinçak. Vuruş gol. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Koydum noktayı. Abi çok güzel indirdim. Orada şuna bak bir ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Şurada bir dokunmuşum. Bir de vurmuşum. Acayip. Şoskolevski hocam seviniyor. Şoskolevski hocam kar yağıyor. Sen hala yaz şapkası takıyorsun. Bu ne biçim iş? 13 maçta 12 gol. Çağan Erbay. Luke Free. Luke Free Pinnock. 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 Popov. Elongo Yombo. Elongo Yombo Buçan. Ha, bu arada arkadaşlar bir de upgrade videoları artık videodan videoya değil aboneden aboneye gelecek. 50 abone de yapacağım. Bir sonraki upgrade'i. Onu da söyleyeyim. Bu işi hızlandırmak için kırmızı butona basabilirsiniz. Hem ben sevinirim hem de sizin 2 saniyenizi almaz bile. Yani. Öyle düşünecek bazen insan. Yarmolenko çok güzel verdi. Ben de ona çok güzel verdim. Yarmolenko yardı ortalığı. Vurdum Çon Multinski. Çok güzel kafa. Güzel atak. Güzel kafa geliyoruz. Şoskolevski hocam üzülme, tamam atacağım. Atacağım. Annik. Kabaev'e o ne biçim pas ya.
Liebe Fans, bitte denken Sie daran, dass Ihr Becherpfand auch zugunsten unserer Jugendkampagne spenden können.
Özür diliyor bir de.
Der Nachwuchs dankt Ihnen.
Neyse özür diliyor yani bir şey demeyelim.
Ihr Verein, unsere Zukunft. Vielen Dank.
50 abonede yeni upgrade gelecek. Tekrar hatırlatalım.
Hoppa. Verdim Bujaliski abiye. Kendim takıldım, bir şey yok. Karaviev olsun yani, en azından defansı engelledi. Oğlum bu arada Dortmund 2'nin şeyiyle hiç uğraşmamışlar. Direkt Dortmund'un asıl şeyini koymuşlar bu arada. Asıl formasını koymuşlar buraya. Normalde herhalde Dortmund 2'nin forması farklıdır. Yani bu kadar ünsüz bir takıma bu kadar güzel şeyler gelmez. Sponsorlar gelmez yani. Ya da direkt Dortmund'la anlaştıkları için Dortmund 2'ye de gelmiş olabilir. Bujaliski abi gönderdi. Çektim. Yapıştırdım gol. Budur. Şart bir Karaviev. Acayip vurdum, golümü attım abi. Şuna bak. Hop çektim. Adam ne yapacağını anlamadı. Vurdum gol. 90'a. Alexander hocam bu şeyi Bundesliga 2'ye çıkaracağım. Bu takımı Bundesliga 2'ye çıkaracağım ben. Yani bu takıma çıkarırsa Bujaliski abiyle ben çıkarırım. Ver. Al bak adam. Adama daha top istemeden biliyor nasıl isteyeceğimi de. Top kaybettik. Hit ver. Swivel. Göbel. Maç bitti. Dortmund 2'yi ağlatıyoruz. Oğlum. Yani güzel pozisyonlarım vardı. O kafa golünü atsaydım çok güzel olurdu ya. Aynen. Bujaliski abim. Onlarda bir adam. Maç böyle başladı. Dakika 6. Gönderilen kafa. Çağan Erbay kontrol. Vuruş gol. Ya abi şu gol çok güzeldi abi. Herkes kabullensin. Acayip güzel bir goldü. Benim sevinç tabii ki de. 21. dakika. Orta. Çok güzel bir kafa. Kaleci Orpinçak.
Orbin Çank'ın sevinç. 39. dakika. Acayip sıyrıldı Çağan Erbay. Klas bitiriyor. Ve devre 2-0 Dinamo Kiev'in galibiyetiyle sonuçlanıyor. Arkadaşlar neden bunları yaptığımı da söyleyeyim. Ben de biliyorum. Bazen şey yapmayı unutuyor. O videoyu durdurmayı unutarak tuvalete gidiyoruz. Ben bunu biliyorum. O yüzden o videoyu durdurmayanlar için de şöyle bir özet geçiyorum ilk yarın. İlk ya da ikinci yarı için. Veya annemiz bir şey çağırıyor, bir şey istiyor. O sırada videoyu durdurmayı unutuyoruz falan filan. Yani ben de 11 yaşındaki bir çocuk olduğum için ben bunları biliyorum. Oo, güzel kafa. Kabaev. Bujaliski. Bujaliski. Gönder önüme. Vuruş. Gol. Hat-trick. Budur. Çok güzel gol valla. Yine Bujaliski abim asisti yaptı. Ben gol yaptım. Bitti abi ya. Şu klaslığa bak. Şu klaslığa bak. Of. Böyle klas görülmemiş. Hat-trick. Tekrar aldım. Ah be. Bujaliski abi alınmaydın da. Neyse önemli değil abi, önemli değil. Önemli değil. Neyse hat-trick yaptım artık şeyimde düşemez. Andreviski, Bujaliski, Shelby Andreviski, Shelby verildi bana. Ben verdim pası oradan. Bujaliski asist. Coşturuyoruz. Alexander Bujaliski. Abi ceza sahası dışından attın herhalde ya. O ne biçim gol? Biraz yavaş.
Ne yapacağını anlamamış kaleci yani. Gerçi kaleci de kötü yani. Dortmund 2 ile oynuyoruz. Biz normalde nedir efendim? Ukrayna'nın 1. Lig takımının, Ukrayna'nın Süper Lig takımında oynamamız lazım. Süper Lig liginde oynamamız lazım. Özenski. Ama burada oynuyoruz yani. 4-0'da bir atalım. Popov. Karaviev. Şerfi. Bujaliski. Yarmolenko. Aç ortayı. Vuruş. Orzinski. Şarpenenko. Oğlum bu maçta ne yaptım ben ya? 5 gol katkısı. Daha sonra neden benim Bertolmans istiyor? Daha sonra neden benim Bertolmans istiyor? Şuna bak. 5 gol var. 3 benim. İkisinde de asistim var. Hani nasıl gol katkısı olmasın? Yani nasıl Bertolmans beni istemesin?
Tor für die Gäste. Die Nummer 10, Schapanenko.
Elongo Yombo, Elongo Yombo. Strota. Zaten Şinklanger. Oradan çok güzel bir pas Şarpenenko'ya. Şarpenenko abi verdi bana. Ben gittim verdim Bujaliski abime. Bujaliski abim Orzinski. Bujaliski. Vur gol. Şuna bak oğlum. Yani Dortmund güzel maç dedik. Böyle kötü maç olmaz ya. Kaleci de yine iyi refleks çıkarmış orada. Ama yani Bujaliski abi bitirdi. Orada asist sayılmadı bana ama orada da benim acayip bir katkım var. Neyse 6-0. 88. dakika. Mükemmel gol. Bujaliski abi bassın. Bujaliski abi alsın. Bujaliski abi, Şarpenenko abi bitti maç. Aman yeni kofte. Bitti, atlayayım alayım. Teşekkürler. Oğlum kaç şutum var, hepsini kaleci kurtarmış ya. Bu ne ya? Hı.
2 asist, 3 gol. Böyle bir şey olabilir mi? Maç burada başladı. 6. dakika. Dubinçak'tan istedim. Klas kontrol, klas vuruş, klas gol. Alexander Şoskolevski abim sevindi. 21. dakika. Çok güzel orta. Çok güzel kale. Kafa. Kaleci izin vermiyor. Kalecinin sevinç. 39. dakika. Klas kontrol. Güzel vuruş. Klas güzel gol. Sevinç. 58. dakika. Mükemmel bir pas. Mükemmel bir vuruş. Mükemmel bir gol. Ve yine sevinci. 67. dakika. Ben orada mükemmel gördüm Bujaliski abimi. Bujaliski abim mükemmel bitirdi. Ceza sahası dışı. 79. dakika. Vurdum olmadı. Verdim. Orada Şarpenenko abime. Şarpenenko abim acayip bitirdi. Alexander Şoskolevski abim artık sevinmeyi bıraktı. 88. dakika. İstedim vurdum kaleci. Daha sonra Bujaliski abi. Ve maç bu şekilde bitti. O oyun tarzı bölmesi açılmış. Ne yapabiliriz? Plase şut, dual yetenek. Bu ne? İlk dokunuş. Ben dual yetenek diyeceğim buna. Neyse bu kadar. Bu videoda bu kadardı. Bu arada biz 3 gol attık. 2 de asist yaptık. 4 tane harcadık.
O zaman bunu harcamayacağız. Voleler. Penaltı. Penaltıyı kullanalım. Pasa verelim yine de bir pasa. Kısa pas ve görüş. Of, dribbling. Bir tane dribbling'e. Fizik, defans değil. Fiziğe de şuradan reaksiyonları da ikisini de dolduralım. Bir şey olmaz. Aa, şurada güç ve agresiflik var. Burada da zıplama ve agresiflik. Dayanıklılık ve zıplama falan filan. Bugünlük bu kadardı. Abone olun, like atın, videoyu da bitirelim. Bay bay.